Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. 4 Ocak'tan itibaren başlayacağım. Bu arada lütfen katıl butonuma girin. 3. seviyede Jüpiter üyeliğinin içinde muhteşem eğitimler, canlı yayında meditasyon, enerji çalışmaları ve soru cevap emojinizin öne çıkması gibi pek çok şey var. 350 lira bakın derim. Şimdi tabii beğenin, abone olun, bir şeyler <laughs> yapın. Aşağı yorum bırakın lütfen. 4 Ocak'tan itibaren baktığımız zaman Sarasati'ye girmiş oluyor. O yüzden açıkçası 4 Ocak'ta yeni bir başlangıç yapılır mı bakalım. Saat kaçta Sarasati'den çıkıyor? Çıkmıyor valla 4 Ocak'ta. O yüzden 4 Ocak'a direkt geçiyorum. 4 Ocak'ta hiçbir yeni başlangıç yapmayın, mutsuzluk verir bir kere. 5 Ocak'a geçiyorum. Sadasati hala devam ediyor. Peki bugün Sadasati'den saat kaçta çıkıyor ya da çıkıyor mu? Hemen bakıyorum. Çıkıyor. Ama gece saat 21'de çıkıyor. Gece saat 9'da çıkıyor. Çıktığı zaman da bakıyoruz güzel. Kesinlikle gece saat 9'dan itibaren çok şifalandırıcı, olumlu yönde etkileyici açılar var. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili şifalandıran etkiler var. Bir şeyleri çözmeye yönlendiriyor. Kariyer hayatıyla ilgili yükseltici etkiler var. Çok güzel. Kesinlikle güzel. Pozitif ama unutmayın tabii Venüs ters dönüyor. O yüzden ilişkilerle ilgili çok wow iyi bir dönem değil. Ama burada Jüpiter Ay birleşimi olduğu için 7. evde ve Venüs ters döndüğü için ilişkilerle ilgili bir şeyleri şifalandırmak, geçmişten gelen bazı sorunları, problemleri, yarım bıraktığımız şeyleri düzeltmek için çok iyi bir dönem diyebilirim. Bunu bir kere altını çiziyorum. Yani kesinlikle çok çok iyi, çok pozitif bir dönem. Saat 22'de aynı şekilde güzel, iyi, çok beğendim. Saat 5 Ocak'ta saat gece 22'de kesinlikle yapın, uygulayın derim. Ama 23'ten itibaren baktığımız zaman hayır. Evet, şimdi 6 Ocak'a geçelim. 6 Ocak'a bakalım. 6 Ocak'a baktığımız zaman hemen 6 Ocak'ta gece saat 1 olmuyor. Bir de burada bir agresyon, gerginlik, ailevi problemler, sorunlar var. Sabah saat 7'ye gidelim, olmuyor. Sabah saat 8, 9 olmuyor. Sabah saat 10'a gidelim. Sabah saat 10'a gittiğimiz zaman çok iyi. Sabah saat 10'a gittiğimiz zaman mutluluk var, şifa var, huzur var, rahatlık var. Çok şifalandıran ve çok olumlu yönde etkileyen açılar var. Bir kere her şeyden önce onu net ve somut bir şekilde söyleyeyim. Kariyerle ilgili kesinlikle çok iyi. Çok pozitif yönde etkiliyor. Onu size söyleyeyim. Ve bunun yanında Navamşa haritasında da Jüpiter 1. evde. İlişkilerle ilgili olumlu bir açı veriyor. Parayla ilgili pozitif yönde etkiler veriyor. Kesinlikle 6 Ocak'ta saat 22 Çok iyi bir zaman dilimi. Peki bu pozitif ve olumlu zaman dilimi ne kadar sürüyor? Ona bir bakalım. Hemen bunu bir kontrol edelim. Bir kere bu pozitif ve olumlu zaman dilimi saat 9.50'de başlıyormuş. Onu söyleyeyim. Yani 9.50'den itibaren 6 Ocak 9.50'den itibaren bakalım nereye kadar sürüyor ve nereye kadar iyi oluyor. Hep beraber göreceğiz. Saat 10'u 10 geçeye kadar, yani 20 dakikalık olan süreçte yok. 10'u 10 geçe değil. 10'u 5 geçe mi? 10'u 5 geçe mi? 15 dakikalık süreç oldu. Yok, o da değil. Saat valla 09.50 ile saat 10 arasında. Evet. Öncesi sonrası olmuyor. Bir de şöyle bir aralık var. Saat 20'den, yani 10'u 20 geçeden 10.30'a kadar özellikle yine güzel ve çok pozitif, çok olumlu yönde bir etki var. Bunu da söylemek istiyorum. Ha yok, olmadı, 10.30 yok. Sabah 9.50 ile saat 10'u 5 geçe arası olmadı. Peki burada bir şeye bakacağım hemen. 10.20'ye bir daha bakmak istiyorum. Yok yok. 10.20'den vazgeçtik. Tamam. Sabah 9.50 ile 10'u 5 geçe arasında kesinlikle burada pozitif ve olumlu yönde bir etki var. Şimdi bakalım. Rahu Satürn'de. O yüzden burada yeni bir başlangıç yapılmaz. Onu söyleyelim. Saat 12'ye bakalım. Saat 12'de yapılmaz. Rahu Satürn erteler, problem yaratır, sorun yaratır, sıkıntı yaratır. 13'te yine düzelmiyor. Hemen bakıyoruz. Ne zaman düzelecek bu? Saat 15'ten itibaren çok iyi ama o zaman da önünde bir keto dönemi olacak. Orası birazcık sıkıntılı, problemli. Hemen bakıyoruz şimdi. Saat 19'dan itibaren diyeceğim ay MKS oldu. Ay öyle oluyor, olmuyor. Saat 21'e geliyoruz. 21'den itibaren iyi. Evet. Hatta burada hem kariyerle ilgili, evle ilgili, pek çok konuyla ilgili çok pozitif açılar var ve saat 21'den itibaren ve bunların yanında da aynı zamanda ilişki hayatında müthiş şifalandırıcı bir etki var. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle 21.30'a kadar olan dönemde de çok güzel açılar var. 21'den 21.30'a. Bir bakalım devamındaki olan süreçte daha iyi olacak mı? Saat 22. Saat 22 de güzel aslında. Pozitif yönde etkiliyor. Çok olumlu ve çok pozitif yönde etkiler veriyor diyebilirim saat 22'ye. Saat 23'e geldiğimiz zaman fena değil diyeceğim. Hayır. Yani saat 22'nin bir dakika hemen 22.30'u geçmemesi lazım. Saat 22.30'a geldiği zaman problemli. En son buradaki saat 22.20, hani çok sıkıştınız, başka yapacak bir zaman yok. 22 20 22.20 en son dilim. Ondan sonrası zaten olmuyor, problemli ve sıkıntılı oluyor diyebiliriz. 7 Ocağa geleceğimiz zaman, buralarda bu arada bugünlerde böyle bir iki arada bir derede kalmak, sıkışıklık gibi etkiler verebilir. Birazcık hani yavaşlatabilir ya da yorabilir ama sonrasında emin olun ki çok daha düzelecek. Her şey çok daha iyi olacak. 7 Ocağa geçtiğimiz zaman saat sabah zaten özellikle birden itibaren iyi değil. Sabah 7, 8, 9, 10 kesinlikle iyi değil. Sabah 10'dan itibaren çok iyi, çok pozitif açılar var. Ama tam 10'da değil, birazcık daha erkene alacağız. Yine hemen bakıyoruz. 09 hemen 50. 09.50. Bak yine 09.50 kesinlikle çok daha iyi. Çok daha pozitif açılar var. Ta ki hemen bakalım. Yine 10'u 5 geçeye kadar mı? Evet. Bakıyoruz. Evet, yine 10'u 5 geçeye kadar. Burada pozitif güzel açılar var diyecektim. Olmuyor. 09.50'den saat bakıyoruz 10'a kadar mı? Evet, 10'a kadar. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, bir kontrol ediyorum. 09 45'e bakalım. 09.45. 09.45'ten saat 10'a kadar yapıyorum. 09.45'ten yok. 09.45'ten vazgeçtim. 09.50 ile saat 10. Çünkü orada da Jüpiter Satürn'de oluyor. Problemli, sıkıntılı. Onu söyleyeceğim. Nedir onun adı? Kesinlikle. Saat 11 kesinlikle olmuyor. 12 olmuyor. Saat 13'e bakalım. Saat 13 oluyor. 13 parayla ilgili güzel. Çok iyi, çok olumlu açıları var. Kesinlikle. Çok çok pozitif. Saat 16'ya bakalım. 16'da çok şans var. Bolluk, bereket var ama bundan daha iyisini yapabiliriz <laughs> diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Daha da iyi olabilir. Çünkü 12. evde Rahu biraz stres, gerginlik verir. Burada da Ay MKS saat 19'da tekrar 21 sularına gidiyoruz. 21 sularına gittiğimiz zaman burada güzel ama ay yine ölü. Yok, olmadı. 7 Ocağa geçiyoruz. Sabah o söylediğim tarih özellikle çok iyi. Onun öncesi daha sıkıntılı ve sorunlu oluyor diyebilirim. Evet. Zaten sonrasında açıkçası 8 Ocağa geldiğimiz zaman 8 Ocak olmuyor. Çünkü Satürn daşasında, yani burada çok ciddi anlamda Satürn daşasında bütün gün devam ediyor. O yüzden 8 Ocak'ta yeni bir başlangıç, yeni bir şeye başlamanızı hiç tavsiye etmem. Çok sıkıntılı ve problemli oluyor. 9 Ocak'a geliyoruz. 9 Ocak tarihinde de anlatacağım diğer videoda. Hepinizi çok seviyorum canım takipçilerim. Bütün güzellikler, mucizeler sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.